Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Metro Life oynuyorum. Yanımda babam,
Merhaba arkadaşlar.
Defne
Merhaba arkadaşlar.
oynayacağız.
Ben de
Ve
Hadi bakalım.
varım. Bakın bakın bakın.
<laughs>
Ben buyum bakın çocuklar. Hop.
ben de buyum.
Prenses, prenses olan benim.
Tabii ki de prenses süslü çocuk.
Pantolon etek giydim. Ne yapayım, hiç bana erkeklere göre özel hiçbir şey yok.
Babam adı hani bir tane aduket çeken bir tane karakter vardı. Neydi, ona benzemişsin. Böyle anime karakteri.
Bu.
Onun eteksi hali.
Şimdi ne yapacağız burada? Burası ne?
Burası bir dünya.
Ne dünyası?
Bildiğin. Ay otobüs geldi, otobüs geldi.
Nerede? Biletim var mı? Param var mı? Hadi binelim.
Gel gel.
Gel metroya mı binelim, otobüse mi?
Gel.
Metro daha hızlı olur.
O zaman gel metroya binelim. Metro şu tarafta, diğer taraf.
Gel.
Gel. Metro şu tarafta.
Tamam. Geliyorum.
Zaten buranın adı da Metro Park'mış.
Hızlı koşma yok mu?
Yok. Aa varmış.
Nerede?
Shift'e basıyorum ben.
Ben nereye bakacağım burada?
Bilmiyorum.
Biz mecburen gitmek zorundayız. Abla bizi bekle. Dur ben ağaç alayım.
Evet babacığım, araç da alabilirsin şuradan. Gel iki kişilik bir araç alayım. Şimdilik sadece.
Evet, spor bir araç al. Defne arkamızda kalsın.
Bak spor bir araç aldım.
Tamam.
<laughs> Şu bak. <laughs> Sen onunla gel.
<laughs>
Ay. <laughs>
Bebek, bebek.
Babacığım şimdi böyle araca gir.
Hı.
Sen onu aldığından sana geçiyor çünkü.
Ben iniyorum.
Tamam.
Oradan şuna bas.
Ben iniyorum.
Bilgisayardan bakarsın, şuna bas.
Ben iniyorum.
Tamam.
Sonra buradan buna bas. Bak şöyle altına geliyor. Bu çok güzel.
Ben iniyorum. Ben iniyorum.
Hem ışığı var.
Ben iniyorum.
Babacığım zaten metroya gelmişiz.
Metrodan
Niye söylemiyorsun? Spor arabanın merdivenden ineceğiz.
Tamam inelim.
Spor arabaya gerek yok.
Metro binip nereye gideceğiz?
Ev yapabileceğimiz bir yere.
şu an önde.
Tarla mı bakacağız şimdi?
Ya, tarla değil de arsa.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar karakterim nasıl olmuş?
Şu an metro otobüsün önde.
Çok güzel yapamadım.
Ben para ödemeden kaçak bindim buraya.
Zaten burada para ödemiyorsun. Babacığım sana metroda para ödememenin hilesini göstereyim mi?
Bir şey diyeceğim baba.
Metro gelsin.
Tamam.
Biz
Şimdi buradan nereye gideceğimizi seçelim.
hani aşağı iniyoruz da
Şimdi buradan sonra bize gelecek. Biz şu an Metro Park istasyonundayız. Bizden önceki Cennet Adası. Ve şu an Cennet Adası'nda metro. Doğu kıyısına gidelim mi?
Olur.
olur.
Tamam, doğu kıyısına gidelim. Havaalanı, Cennet Havaalanı.
Doğu kıyısından ne yapacağız? Oraya mı?
Ben
Orada ev yapılabiliyor diye biliyorum ben.
hepimiz
Hepimiz aynıyız.
metronun giden metronun otobüsünün üstünden gidelim mi?
Defne niye söylüyorsun? Çöpüne bineceğim. Babacığım.
Hı. Aşağı atlarsam ne oluyor? Allahu Ekber.
Geri çıkamıyorsun. Şaka yap.
Evet.
Evet. Geç çıkar.
Babacığım para vermemenin hilesi göstereyim mi?
Ben üstüme
Üstüne binmek.
Hadi gel.
Ben bindim.
Fenadan zıpla.
Aslında aşağıya geldiğinde de para.
Ben aşağıdan bineceğim.
Ben bindim. Böyle hızlı bin, kapılar kapanıyor.
Otur.
Oturun. Ben oturdum.
Ben de oturdum.
Şöyle oturayım. Değil mi? Senin eteğin beni full kaplıyor.
Evet kızım. Sen düğüne mi gidiyorsun?
Ha tamam, kaplamadı. Düğünler, düğünler, ler, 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 ler. Ha doğru ya, ben metrola şeye bakacaktım. Gidiyoruz. Gidiyoruz bir şey demeden. Hadi inmeyin siz, inmeyin.
Hop.
Ben yukarıdan metroya bakacağım. Çabuk binin. Ya yukarı ya aşağı binin. Ben şimdi buradan gideceğimiz yer camdan gözükmüyor yazıları, o yüzden.
Defne gitme, Defne gitme.
Baba içeride kal.
Baba geldin, bindin değil mi?
Evet.
Bakayım.
Koltuğuma oturdum.
Göremiyoruz. Arkada. He babam şurada bakın. Şurada. Şu an hemen aşağı. Şurada bakın.
Dur.
Şu babam. Bak dur dedi ya, hareket etti.
Gördüm.
Baba selam baba. Burası mı? Burası değil. Burası değil. Bakın arkadaşlar, bu da sayaç. Metronun ne zaman geleceğini gösteriyor.
Baba istersen sen de yukarıya çık.
Şurada da var.
Hayır, benim başım döner öyle.
Tam bilecektim ya.
Ya düşersem?
Evet.
Şuradan.
Ben durduğum yerde hiç hareket etmiyorum.
Bekle. Baba bak. Ay kaydım düştüm. Şimdi ev yapmaya gidelim.
Ne bileyim.
Evet.
Tabii ki önce barınacak bir yer lazım bize. Yürü.
Bu akşama şuradaki çadırlarda geçebiliriz. Burasıymış. Ben gerçekten bilmiyordum bu metronun buraya geleceğini. Konuşamıyorum.
Daha o sahil var, hadi yüzelim. Boş ver evi, evi sonra yaparız.
Evet, şimdi birazcık yüzelim. Hem burada kalacak yer de var. Babacığım bakın, benim karnım birazcık daha aç.
Çantada. Çantada.
Şuradan bir şeyler mi yesek? Hı?
Ne gibi?
Yanıma bir şey almadı. Yanıma bir şey almadım yiyecek. Defne sörf tahtasıyla gezsin. Yağmur dindi mi? Dinmiş. Ha, saatte 12'ymiş. Bir an gece oldu sandım ben. Ben yiyecek bir şeyler alıp geliyorum.
Baba.
Geldim.
Baba
Hiçbir şey çok şey hiç de şu telefondan almadım bunları. Hehe. Şimdi babacığım ne diyordun sen? Ateş etrafında dans mı edelim diyordun?
Evet, ben burada dans ediyorum.
Neredesin?
dans etmiyorsun.
Ha.
Yuva.
Hongo mongo hongo mongo hongo mongo hongo mongo. Gel.
Aa babacığım şunu şöyle yapabiliriz bak. Buradan
<laughs> Ben gidiyorum.
Buradan dans.
Ben kızlar Ben buraya gittim.
Heh, dans.
Gel.
Aa, babamın başında
Baba diyeceğim.
Burada dönmekten
Baba gel.
bir şey diyeceğim bak.
başım dönüyor.
Hanga manga canga canga canga. Hanga manga canga canga canga.
Ateş dansı yap.
Hanga manga canga canga canga.
Baba benimle gelir misin acaba?
Hacım onu nereden buldun? He şuradan.
Ben bunu
Cengi cengi cengi.
at.
Ay bizim gözümüz de öyle yapınca kapanıyor.
Baba benimle gelebilir misin?
Ay ne kadar güzel olmuştum. Baba bebek misin? Niye ağlıyorsun? Üstünde tepineceğim. O sırtını sırt masajı yapıyoruz biz burada. Oh, oha kule yapmıştık.
Baba benimle gelebilir
De İnmeyeceğim.
Git sırtından in.
Baba benimle gelebilir.
Git koca bebek.
Koca karı mıyım ya ben?
Baba benimle gelebilir misin?
Ya bir durun size yemek yapacağım ya.
Ya.
Baba benimle gelebilir misin?
Bekle. Menümüzde neler var? Şurada pişirme yeri çıkmıştı.
Baba benimle gelebilir.
Nerede?
Geldim Defne, hadi ne diyorsun?
Şurada üstümü değiştirebilirsin.
Şurada çıkmıştı.
Ben burada üstümü değiştireceğim.
Orası üst değiştirme kabini değil. Banyo yapma kabini. Hani biz kamp malzemelerinde görmüştük ya. Babacığım buradan istediğinizi seçebilirsiniz.
Ben üstümü değiştireceğim ben.
Yani yemek isterseniz. Ben birazcık bir şurada oturacağım.
Ha Defne bak burada salıncak var, sen seversin. Gel. Salla.
Ben birazcık şurada oturacağım. Bubble tea içeceğim. Bubble tea. İstediğim yere istediğim kadar bubble tea koyabiliyorum. Yuppi. Bugün aç kalmayacağız. Benim envanterdeki yemeklere bakar mısınız? Bugün aç kalmayacağız.
Bu araba kimin?
Benim değil. Süremiyor muyuz? Oo, kitlememiş. Woohoo!
Benim iş.
Kitlememiş. Adamın arabasını yok ettim. Yuppi. <laughs> Yes. Aa, bir şey diyeceğim.
Düğün yapacağım.
Bak başka birileri Defne'nin bir tane kız Defne gibi giyinmiş. Başka bir tane erkek de ben gayet güzel şeyler bulmuş. Babam şu an bunun üstüne kusuyor.
Düğün yap.
<laughs> Ben niye kusamıyorum? Defne geliyorum. Uşa!
Ben arkaya gidemiyorum.
Neden? Kaplumbağa Sarsak'tan. Arkadaşlar bakın ne kadar eğlenceli. Metro Life size tavsiye ederim. Bu arada arkamdan bakarsanız toto sallıyorum. Baba bak. Şöyle dinlen hani. Oyunda twerk atıyorum. Woohoo!
Na na ra ni na cha ni na ni na. Artık acıkmadınız mı? Babacığım yüzüyor musun sen?
Hayır. Evet. Suyun altından geliyorum arabayla.
Arabayla. <laughs> Baba istersen benim sörf tahtama atla.
Nasıl atlayacağım?
Üstüne bin. Şu an senin üstündeyim. Hadi gel. Oluyor mu öyle merak ettim. Diğer taraftayım, gel gel. Babam hala kusmaya devam ediyor bu arada.
O nasıl oldu? Geçmiyor ki.
Şeyi kapattın mı altta?
Ha, tamam.
Ya, neyse babacığım. Hadi babacığım gel.
Binemiyorum ki.
Yok yok onu demiyorum. Üstüne atla. Yani sanki çıkmış gibi. Evet öyle. Babacığım hadi zıpla. Bunu başarabilirsin.
Nasıl?
<laughs> Nasıl atladın?
Hop atladım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Nereye gitmek istersin? Woohoo!
Kıbrıs'a götür de kendini.
Tamam götürüyorum. Şu taraflara doğru açılalım mı?
Bu ne? Değil mi?
Uçak.
Yok mu? Yok altındaki diyorum ben.
Evet. Orası uçak merkezi galiba.
Havalimanı.
Havalimanı işte. Bu arada burada şey de var. Su parkı da var. Bir de otel de var. Bu arada babacığım sen birazcık ağır oldun sanki. Bacağıma kadar su geldi. Sen biraz ağır oldun sanki. Bak şu tarafta otel falan vardı benim bildiğim.
Evet abi.
Baba.
Yok ben sizden geri önce geldim.
Yok sen.
Bak şimdi bak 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 bak. Hoppa.
Ana.
Abla iki kişi binelim mi?
Ben şuna geleceğim. Ben şuna bineceğim.
Abla.
Ben de ona bineceğim.
Tamam.
İki kişi binebiliyor muyuz?
Defne ile hayır.
Dur.
Ama benimkinin üstüne bin. Baba. <laughs> Ama şunu öğrendim, üstüne binmekle olmuyormuş. Geri gelir ki.
Bak şimdi bak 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 bak. Ne yapıyorum?
Bak geri geldi. Woohoo! Arabam. Arabam su kaydırağı. Şimdi buradan çıkalım. Babacım ben şu yeşilden çıkacağım. Babacım sen şimdi dönüp duracaksın, yeşil dümdüz. Sen şimdi dönüp duracaksın. Ha ha.
Gidip bundan kaysana abi.
Abla.
<laughs> Seni ezdim. O bendim işte.
Abla iki kişi.
İki kişi binilmiyor tatlım.
Ona değil. Büyük var ne?
Ha, selam baba. Sen daha oraya mı <gasps> düşüyordun o kadar uğraşıp.
Abla.
Tamam hadi. Şu benim, şu benim, şu benim. 3, 2, 1 dediğimde tamam mı?
Beni de bekleyin.
Öyle bu iki kişilik.
Geliyorum, geliyorum.
3,
Bekle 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 geldim.
Ya. Of ya.
2. Ya ben basmadım. Başka biri bastı.
Komşun mu bastı?
Defne bastı. <laughs> İkisi de gitti. <laughs> Nasıl becerdi kız ikisini de götürmeyi?
Ne?
Hayır, ben ya.
Hadi babacığım bas bas.
Dur sen basacaksın.
Ben bastım.
Basmayın bas.
Buna bir şey diyeceğim. Babacığım bunda benim üstüme binebiliyorsun galiba.
Çekil önümde.
Sekiz.
Herkes beni attı gitti.
Eve de geldi. Eve de gelmiş farkına.
Evet. Attığım şeyden gelmişti. Cumhur Lopez. Defne şu kaydıraktan çıksana. Cumhur Lopez.
Koş.
Cumhur Lopez.
Nasıl kaçacak?
Run dırırırırırırın dın dırırın.
Ben şişme kayakta
Basıyorum.
Bastım.
kayacağım.
Ha.
Korkuyorum.
Gel geri. Bak sen orada dur. Sen sana çarpamıyor muyum?
Evet bir dene.
Çekil. Dur.
Aa, babacığım ben az önce ne oldu söyleyeyim mi?
Hı.
Şurada hani görünmez duvar var ya gidemiyoruz.
Evet.
İşte onun üstüne çıkarmıştın beni. Ya arkadaşlar da şahit. Şahidim var şahit.
Nerede?
Babacığım tekrar yap tekrar yap tekrar yap.
Emir.
Emir boş ver.
Emir burada bekliyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Al sana.
Ama çalışıyorum baba.
Al.
O zaman bu videodan bu kadar olsun. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye bye.